نحن يلي إيماننا بالله هو الحقيقي. يا أولاد خليكم متأكدين إنه الإحتلال مش مستمر للأبد. أنا شايف بعيونكم عم بتقولوا معقول رح يجي يوم ونشوف شخص مثل صلاح الدين؟ أنا بقول لكم أكيد رح يجي يوم ونشوف شخص مثل صلاح الدين ونلتقي بالقدس. وهالشي اللي رح يخلينا نتوحد من بعده. Жайлаудағы булотодун жалгыз она қарамаңдар біз Оғыз урпағынанбыз шаңырағымыз күллі жаханға құрылған. қытайдан бастап Түркияның батысқа шейін біргенбиз тарих бізді эркин етти иә балалар бірігуібіз керек өнткени түркке туткундык емес бірлік жарасады. Osunday, cazba... tarihimiz, Janede eskert kişilerimiz turgan kezde Türkiye'den kelgen Türk ağayından... Türk bağırlarımız Muzi yaşıp bizim atalarımızın amanatın murasın iyi olup сактап қалды Excusez-moi, monsieur. Oui, monsieur, je vous écoute. Cent ans plus tard, les mêmes manchettes des journaux. Monsieur, est-ce que vous croyez vraiment que le Turc a Un espoir. Vous savez, il y a cent ans, le commandant britannique général Hamilton aussi rapidement était allé à Tchernobyl avec un grand espoir, mais il a dit à son retour la force concrète du tube ne nous a pas vaincus. Cihan bir oldu karşımızda Tıpkı Bedir gibi Malazgirt gibi İstanbul fethedilmeden hemen öncesi gibi Tüm dünyaya karşı bir avuçlanmış Hatırlayın kardeşlerim Ne yapmıştık biz Asya'dan Anadolu'ya geldiğimizde Sultan Alparslan'ı hatırlayın Fatih'i hatırlayın Kendinizi yalnız hissetmeyin, Geçmişinizi hissedin ...size dua eden kardeş halklarımızı hissedin gönlünüzde. Şimdi ayağa kalkın. Diyarbakır için, Ankara için, İzmir için, Konya için... ...ve göz bebeğimiz İstanbul'umuz için mücadele etme vakti. Sakın korkmayın. İslam'ın sancaktarlığını yapmış atalarımız gibi... ...yeniden bin yılımızı aydınlatma vakti kardeşlerim. Düşmanımızın oyununu bozma vakti. Ezanı, bayrağı, vatanı kurtarma vakti. İkbal, istikrar bizimdir. Evet, vakit gelip Türkiye'nin vaktidir.